Şu an izlemekte olduğunuz 15 dakikalık F-Fish Bot tanıtım videosudur. Merhabalar. F-Fish Bot tanıtımına geçmeden önce Discord kanalımıza sizleri de bekleriz. Botu başlatma ve gecikme bölümü. Balıkları açma ve boyaları atma. PM dedektör. Belirlenen sürelerde bekleme ve devam etme. Belirlenen aralıkta oyunu kapatma. Envanter dolarsa bot durdurma. Geçen süre, tutulan balık ve kaybedilen yem bilgisi. Unutmayın, tamamen arka planda çalışmaktadır. Görüldüğü üzere F-Fish bot sorunsuz çalışmaktadır. Siz de hemen bilgi almak için Discord kanalımızda ilgili ekip ile görüşebilirsiniz.